Ey güzel arkadaşım, tam iki yüz kırk bin yeni nesil soru ve bu soruların hepsi Ö S Y M formatıyla birebir uyuşuyor. Bunu ben söylemedim. Bunu Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk geçenlerde katıldığı bir televizyon programında cümle içerisinde sanki bir tüyo verir gibi verdi.
Türkiye'de Milli Eğitim Bakanlığı yeni nesil soru dediğimiz soruları hazırlayan en büyük kuruluş. Ve binlerce soruyu her ay ne yapıyoruz? E, sahaya da veriyoruz ki örnek sorular olsun, çocuklar alıştırmalar yapsınlar diye.
Dedi ki Milli Eğitim Bakanlığı Türkiye'deki en büyük yeni nesil soru havuzu. Elimizde iki yüz kırk bin yeni nesil soru var ve biz bunları zaman içerisinde öğrencilerimizle ücretsiz olarak paylaşacağız. Zaten bir kısmı şu an E B A'da ücretsiz olarak ulaşabiliyorsun. Ama çalışma soruları adı altında tekrar bu soruları paylaşmaya başladı. Zaten ben bu videonun linkinde sana o sorulara nasıl ulaşabileceğinle ilgili bir link bırakacağım. Oradan sen de o sorulara ulaşabilirsin. Soruları indirdiğinde gerçekten çok güzel sorular var. Çalışma soruları adı altında dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflar için Milli Eğitim Bakanlığı yeni nesil sorular yayınlıyor. Hani bu E B A testleri dediğimiz kazanım testleri vardı eskiden ama çok fazla yeni nesil soru yoktu. Evet, tekrar etmek için, bir konuyu kavramak için güzel sorulardı ama sınavdaki formatlarla çok yakın da diyemeyiz. Ama ne yaptılar? Milli Eğitim Bakanlığı elindeki yeni nesil soruları paylaşmaya başladı. Ve gerçekten çok kalite sorular var. Sen hemen gidiyorsun on ikinci sınıf kısmına tıklayıp örneğin bu soruları indiriyorsun. Ben indirdim. Şöyle bir incelediğimizde inanılmaz güzel sorular var. Bakın sorular yeni nesil çok güzel derken zor anlamında söylemiyorum. Tam tamına günlük hayatta kullanılabilecek problemleri sadece yirmi tane soru paylaştı şu an ki hepsi logaritmadan ve hepsi günlük hayat problemlerinden oluşuyor. Son dönemde çok fazla soru tipi görmüşsündür. İşte depremdeki Richter ölçekleri ile logaritmanın hesaplanması, ses, ses şiddetlerinin logaritmalarıyla hesaplanması, kısaca günlük hayatta matematiğin kullanım alanlarıyla. Evet, bunlar zaten yeni nesil soruları oluşturuyor. Milli Eğitim Bakanlığı da bunları yayınladı. Ben senin yerinde olsam hiç vakit kaybetmem. Derhal bu logaritma sorularını bir elden geçirdim. Topu topu yirmi tane soru var burada. Eğer bizim videoları zaten izlediysen, oradaki temel soru tiplerini çözdüysen, check-up'larda da logaritmayı hallettiysen buradaki sorular gerçekten çözülebilecek kıvamda. Ama ben senin yerinde olsam sadece bununla kalmam. Hocam on birinci sınıf orada notları da vardı, ben ona bakmadım deme. Gerçekten yine çok güzel sorular paylaşılmış orada. on birinci sınıflar içerisinde de yine çalışma soruları adı altında trigonometri soruları paylaşılmış. Tam da bebek adımları trigonometri serisi giderken bu yeni nesil soruları üstüne çözdün mü bal kaymak olur. Tadından yenmez derler ya o kıvamda. Bir de onuncu sınıf müfredatındaki konuları indirdiğimizde sayma ve olasılık soruları paylaşılmış. Tam tamına iki bin on dokuz iki bin on sekiz T Y T'de çıkan, A Y T'de çıkan o sayma olasılık sorularına ne kadar benziyor anlatamam. Muhakkak buradaki soruları çöz. Orada da yine yirmişer adet soru var. Bunları çözmen senin için çok iyi olacaktır. Diyeceksin ki hocam madem başladık hepsini çözmeye dokuzuncu sınıfları da çözelim mi? dokuzuncu sınıflar içerisinde e, mantık soruları var. E, mantık bu sene müfredatta yer almadığına göre onları çözmende herhangi bir etki olmayacaktır. Ben senin yerinde olsam Derhal bu sorulara ulaşırdım ki videonun açıklamasında linke ulaşacaksın. Hemen gidiyorsun, onların çıktılarını alıyorsun, çalışıyorsun. Milli Eğitim Bakanı belki oradaki canlı yayında ağzından bile kaçırmış olabilir. Belki de gerçekten bu zor bir süreçten geçtiğimiz dönemde sizlere güzel bir tüyo vermek istemiş olabilir. Sorularda gerçekten kalite olduğuna göre çözmek sana hiçbir şey kaybettirmez. Aksine çok şey kazandırır. Diyelim, bu videoyu burada bitirelim. Ey güzel arkadaşlarım, yorum, görüş ve önerilerinizi videonun açıklama kısmına bekliyorum. Bir sonraki videoda sorularınıza da cevap vermeye çalışacağım. Kendinize şimdilik iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.